Şey, bugün Minecraft TikTok'taki şeylere bakacağız. Ama ilk önce şunu atalım YouTube'a. Bir dakika. Siz de böyle yapabilir misiniz? Ayrıntı ekleme. Yok, sonraki deyin. Video yükleye basın. Yükleniyor böyle. Hemen giriyorum Minecraft'a. Girdik, açılırsa eğer. Yok. Benim karakterim neden iğrenç?
I'd like to renovate the kitchen.
Reklam izledim de. Karakterimi düş düzenleyeceğim. Yeni dünya. Evet, tamam. Hayatta kalmak değil. İlk önce yaratıcı. Devam et. Normal. Boş ver bunu. Oynayalım. Hmm. Bu ne? Hı. Yok. En iyisi bu bence. Hmm. Bir şey deneyeceğim. En son görmüştüm. Onu deneyeceğim. Şimdi at koyuyorlar. Herhangi gibi bir at. Yanına zombi koyuyorlar. Aa, çok şanslıyım. Hep karlı istemiştim. Sonra yanına zombi koyuyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Hele zombi at oluyormuş. Çok inandık. Neyse. İlk önce şöyle kaçmasınlar diye şunu alalım. At alalım. Ha, yanlış yerden. Şuradan da kolayca alabilirdik. Neyse. At. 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 İskelet at. Norm. Ee, E, at. Ha. At. Son olarak zombi diyecektim. Ha. Güya zombi at oluyormuş. Burada hemen yapıp bitireceğim. Şuraya çiti düzenleyeyim. Yaratıcı moddayım. Biraz büyük yapmalıyım çünkü ikisini de yapıştıracağım birbirine. Tamam, bu kadar. Güya at zombi. Akşam olması lazımdı. Bir dakika, kod neydi? Hmm. Ölüyor ama. Reklam izledim. Reklam. İyi de hmm, sorun. O zaman şöyle yapacağım. Üzerini kapatacağım da çimen alayım artık, ne uğraşacağım. Çimen değil. Biraz daha, bir tık daha yükselteyim. Şöyle zombinin gözü güneş gelmeyeceği bir yere koyayım. Güneş tam tepede. O zaman oraya şey yapsam böyle olur mu? Hmm. Tam böyle olur herhalde. Zombi burada mutlu mutlu oynar. Biraz zor birleşiyorlar. Sen geç. Sen de. Birbirinize yapışmanız lazım ama. Gel sen. Son kez vurdum. Neymiş? Zombi at oluyormuş. Tabii ki de böyle değil. Zombi at zaten var. Zaten var. Orayı biliyordum. Sizler de inanmayın diye gösterdim. Buradan zombi at yumurtasını alıyorlar. Koyuyorlar videoyu durdurup. Sanki böyle vurmuşlar da bir şey birleşmişler de bir şey bir şey de öyle oluyormuş gibi ama tabii ki de öyle değil. Gene reklam izledim. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Size söylemiştim. Hemen o şeyi yapıp şey kapatacağım diye. Neyse, bay bay.